Merhaba, ben Emirhan Koç. Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Şu an Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü Termodinamik Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Bu zamana kadar herhangi bir tecrübem yoktu. Ottonom Mühendislik Hizmetleri'nin Kariyer nokta net üzerinde yayınladığı ilana başvurmuştum. Benim için yeni bir tecrübe, yeni bir heyecan oldu. Çok kısa sürede hem teorik hem de pratik anlamda beynin içerisinden gelen ve tecrübesi olan kişiler tarafından güzel bir eğitim süreci gerçekleştirdik. Mühendislik öğrencilerinin genellikle bu lisans sürecinde çok fazla bir kullandığı bir soru var. Bu benim ileride ne işime yarayacak sorusu. Ben buna burada gerçekten cevap buldum diyebilirim. Çünkü mühendis gibi bakabilmeyi, neyin nerede nasıl kullanabileceğini tecrübe etme şansım oldu. Eğitim süresi boyunca hem de mühendislik dönemimde, lisans eğitim dönemimde malzeme, mukaveme, statik, termodinamik gibi pek çok alanda kullandığım bilgileri, öğrenmiş olduğum bilgileri burada nasıl, ne amaçla, nerede kullanıldığını tecrübe etme fırsatı edindim. Bu eğitim süresince neler öğrendim? Mühendis gibi bakabilmeyi öğrendim diyebilirim. Mühendislikte ve özellikle Ar-Ge mühendisliğinde, Ar-Ge'ci olmakta, tasarımcı olmakta en önemli nokta bakış açısı. Doğru bakış açısı, sorunun ne olduğunu, ne taraftan yaklaşması gerektiğini görebilmeli bir Ar-Ge mühendisi. Ben bu eğitim süresince nasıl bakabilmeli bir mühendis onu öğrendim, onu tecrübe ettim. Teorik hem de pratik anlamda çok güzel bir eğitim süreci gerçekleştirdik. Giriş ve sonuç kısımlarını değerlendirecek olursak benim olarak söyleyebileceğim en önemli nokta mühendislik özgüveni kazandım diyebilirim bu eğitim süresi boyunca.